Merhabalar. Hikayeme geçmeden önce kanalıma abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Bazı insanlar vardır, cinlerin varlığına inanmazlar. İnanmadıkları gibi bir de dalga geçerler. Ben de bunlardan biriydim. Ta ki bu olay başıma gelene kadar. Ramazan ayındaydık ve ben bir cemaat evinde kalıyordum. Bu evde sesli bir şekilde müzik dinlemek yasak olduğu için kulaklıkla müzik dinliyordum. Evimizde son zamanlarda hep cinlerden bahsediyorduk. Ablamız onlardan bahsetmememizi söylemesine rağmen onu dinlemeyip Kur'an okunan yere gelemezler diyorduk. Üstelik dalga geçip arkadaşlarla birbirimizi korkutuyorduk. Bir gece bütün arkadaşlar odalarına çekilmişlerdi. Ben ise kulağımda kulaklık arkadaşımla birlikte oturma odasında oturuyorduk. Bir ara arkadaşım telefonla konuşmak için odasına geçti. Ben odada tek kalmıştım. Yüzüm balkona doğru bakıyordu. Bir ara balkon kapısının önündeki perdenin oynadığını gördüm. Kapıya doğru baktım. Balkon kapısı kapalıydı. Sonra gözlerimi kapatıp müzik dinlemeye devam ettim. O sırada balkon kapısı açılmıştı ve perde havalanıyordu. Arkadaşımın balkona çıktığını düşündüm ve arkadaşıma seslendim. Ses gelmemişti. Ayağa kalktığımda balkon penceresinden siyah bir şeyin bana baktığını gördüm. Korkunç bir şeydi. Pencereden bana bakıyor ve perdeyi aralıyordu. Sanki içeri girmeye çalışıyordu. Benim çığlıklarıma arkadaşım koşarak geldi ve ben dona kalmıştım. Konuşamıyorum, dua edemiyorum. O siyah varlığı gördüğümde besmeleye çekmeye çalıştım fakat olmadı. Hiçbir şey söyleyemiyordum. Bütün arkadaşlarım başıma toplanmışlardı. Kur'an okudular ve ben kendime geldiğimde herkes halüsinasyon gördüğümü zannediyordu. Ta ki balkonun kapısının onlar da açık görene kadar. Sizlere tavsiyem varlıklarına inanın ve yanınıza yaklaşamayacaklarını düşünmeyin. Onlar her an yanınızda olabilirler. 1994 yılında Muğla Üniversitesi'nde yaşanan bir olay. Ben de size başımdan geçen bir olay anlatacağım şimdi. 1994 senesinde Muğla Üniversitesi'nde okuyordum ve üniversitenin bahçesinde yurtta kalıyordum. Üniversite şehirden 10 dakikalık bir mesafede yüksekçe bir alana kurulmuştu. Kız ve erkek yurdu yan yana uzanıyordu.
Kız yurdundan bir arkadaşım vardı. Gerçek ismini buraya yazmayacağım. Kendisinden Sibel diye bahsedeceğim. Yurtta sürekli garip olaylar oluyor. Geceleyin derinden gelen telfi çalgı sesleri duyuluyor. Ama nereden geldiği anlaşılmıyordu. Sürekli kafayı yiyenler çıkıyordu. Odalar artı kişilikti. Sibel'in oda arkadaşı her gece uykusundan geldiler, geldiler diye çığlıklar atarak uyanıyordu. Rüyasında insana benzeyen ama bacakları keçi bacağı gibi olan kişilerin onu uyandırdığını söylüyordu. Kız artık uyku uyuyamıyordu. 6-7 gündür uyuyamamıştı. Ne zaman göz kapaklarını indirse o adamlar onu kolundan tutup karanlık bir çimenliğe doğru çekiyorlardı. Müzik sesleri en çok Sibel'lerin odasından duyuluyordu. Tam da sabah ezanı zamanı. Günün ilk ışıklarıyla aydınlanmaya başladığı alacakaranlıkta kayboluyordu. Çarşamba akşamı saat 23 civarında Sibel'in arkadaşı geldiler diye çığlık atarak yurdun 3. katından aşağı atladı ve öldü. Bu olay Hürriyet gazetesinde yurtta intihar diye çıkmıştı. Bunun üniversitenin büyük bir kısmı ve ben gördüm çünkü ikinci öğretimler o saatte dersten çıkıp durağa doğru yurtların önünden yürüyordu. Bu olay arkadaşımı çok sarstı. Uzun süre kendisinde gelemedi. Yurtta cuma günleri banyo günüdür. Saat 22'de başlar ve 23'te su soğuduğu için kendiliğinden biter. Sibel saat 23'te banyoya gitmiş. Uzun bir koridor gibi ve sağlı sollu duş bölümleri var. Yalnız kapısı yok. Girişler perdeli. Sibel de benim gibi ikinci öğretim. Su bitmesin diye hemen yurda geliyor. Odaya gidiyor, kimse yok. Hemen malzemelerini alıp banyoya gidiyor. Banyoda 3 kabin dolu. 8 sağda, 8 solda, toplam 16 kabin var. Sibel de birine giriyor ve duş alıyor. Su ılımış bile. Hızlıca banyo yapıyor. Çıkıyor. Son kabinde hala su sesi geliyor. Ama su buz gibi olduğu için Sibel herhalde açık unutulmuştur diye kabine gidiyor ve perdeyi açıyor. Şok oluyor. Çünkü belden aşağı keçi bacaklı olan bir kız yıkanıyor. Sibel imdat diye bağırarak odasına koşuyor. Odada diğer bir arkadaşı banyodan yeni çıkmış kurulanıyor.
Olanları ona anlatıyor. Kız arkadaşı anlamsızca gülmeye başlıyor ve "Böyle mi?" diyerek birden havlusunu açıyor. Sibel dona kalıyor. Çünkü onun da bacakları keçi bacağı gibi. Çığlıklar atarak televizyon odasına koşuyor. Diğer kızlar onu sakinleştirmeye çalışıp odasına ve banyoya bakıyorlar. Ama kimse yok. Daha sonra Sibel'in oda arkadaşı diğer arkadaşlarıyla birlikte sinemadan geliyor. Son iki derse girmeyip sinemaya gitmişler ve daha yeni gelmişler. Kız arkadaşım bundan sonra okulu bıraktı ve memleketi olan Manisa'ya gitti. Hikayemiz bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.